Merhaba sevgili dostum, kanalıma hoş geldin. Bugün Çin tarihindeki oldukça önemli ve ilginç bir dönemi ele alacağız. 5 Hu 16 Krallık Dönemi. Bu dönem Çin'in çalkantılı ve karmaşık bir evresini temsil eder. Ancak bu videoda yalnızca Çin'in iç dinamiklerini değil, aynı zamanda Türklerin bu süreçte Çin'e nasıl etki ettiğini ve nasıl koruduklarını ve yeniden şekillendirdiğini beraber inceleyeceğiz. Türkler, tarih boyunca Orta Asya'da güçlü ve etkili bir göçebe topluluk olarak bilinirler. Bu dönemde Hunlar olarak da bilinen Türkler, Çin'e yönelik saldırılarıyla ve aynı zamanda Çin ile kurdukları ittifaklarla dikkat çekmiştir. Hem düşman hem de müttefik olarak oynadıkları rollerle Çin'in tarihsel sürecinde önemli bir yer tutmuşlardır. Gel bu karmaşık ve çok yönlü dönemi birlikte keşfedelim. Hazırsan başlayalım o halde. Önemli bir not ile başlayayım. Bu durum aslında günümüzde de devam etmektedir. Ve aslında gözümüzün önünde koskoca Çin tarihinde Türklerin de nasıl Çin'in dönüm noktası olduğu gözüküyor. Nasıl mı? Eğer Çin banknotunu yani kağıt parasına bakarsak durum ortaya çıkıyor. Ön tarafta tabii ki de resmi Çince yazılar olduğu kadar arka tarafını çevirdiğimizde işin rengi değişiyor. Han Çincesi, Moğolca, Uygurca, Chuang yani Tibet Çincesi ve eski Türkçe'de rahat bir şekilde görebiliriz. Bu da aslında hem bir millet olmaktan ziyade çok uluslu olduğunun ve hey bak benim tarihimi Türkler nasıl da yeniden şekillendirdi demenin en büyük kanıtı. Genel kültür olarak bilgimi verdiğime göre konuya devam edebilirim. 5 Hu ve 16 Krallık dönemi milattan sonra 304 yılında Li Yuan ve Liu Xiong'un sırasıyla HanZhao ve ChengHan'ı kurmasıyla başlar. Bu dönem milattan sonra 439 yılında KuzeyWei Hanedanlığından Tuoba Tao'nun Kuzey Liang'ı yok etmesiyle sona erer. Coğrafi olarak bu dönem Kuzey Çin, Sichuan ve Liaodong bölgelerini de kapsar ve Mobei, Shuangji ve Batı bölgelerine kadar uzanır. Bu dönemde Orta Ovaları fetheden birçok etnik grup arasında en önemlileri toplu olarak 5 Hu olarak bilinen Xiongnu yani Hunlar, Xi yani Hakaslar, Xianbei yani Tunguslar ve Tangutların kollarından olan Xiang ve Di'dir. Xiongnu ya da Türklerin ataları olarak kabul edilen Hunlar bu gruplar arasında en dikkat çekici olanıdır. Hunlar, Çin'in kuzey sınırlarını tehdit etmiş ve Çin'in savunma stratejilerini de derinden etkilemiştir.
Çin tarihinde 304 yılında Hun kökenli olan Li Yuan'ın HanZhou'yu kurmasıyla başlayan bu dönem Xianbei'ler yani Xianbei halkı yani Tungusların Toba kolundan yani Tabgaçlardan gelen Kuzey Wei'nin Kuzey Çin'i birleştirmesiyle sona erer. Bu dönemde Çin'in kuzey ve batı kesiminde Hunlar, Tunguslar, Hakaslar, Tangutlardan iki kol başta olmak üzere ki 5 barbar diye anılan, bunlarla birlikte Çinlilerin temel unsuru olan Han 16 krallığı kurar. Hakaslar da Hunların bir kolu olmakla beraber diğer gayri Han kavimlerde 16 krallık dışında kendi krallıklarını kurmuşlardı. Burada 5 rakamı aslında çeşitli kavimleri ifade eder. Bu dönemde Çin'in güney ve doğu bölgelerinde Chen Hanedanı HanZhao tarafından yenilince doğuya sığınarak Doğu Chen Hanedanı'nı kurar. Daha sonra 420'lere geldiğimizde Song Hanedanı'nın Doğu Chen Hanedanı'nın yerini almasıyla GüneyKuzeyHanedanları dönemi başlamış oldu. Bu dönem Çin'in siyasi yapısının karmaşık ve parçalı olduğu bir süreç olarak söyleyebiliriz. 5 Hu ve 16 Krallık dönemi Çin'in parçalanmış bir halde olduğu ve çeşitli etnik grupların kendi krallıklarını kurduğu ve günümüze kadar uzanan bir dönemdir. Xiongnu, Jie, Xianbei, Qiang ve Di gibi halklar Çin topraklarında önemli bir rol oynadılar ve bu dönem boyunca birçok farklı devlette kurdular. Bu dönemin sona ermesi KuzeyWei halkının Kuzey Liang'ı fethetmesiyle gerçekleşti. Türkler bu dönemde Çin ile hem düşman hem de müttefik olarak etkileşimde bulundular. Hunlar olarak bilinen Türkler Çin'e yönelik saldırılarıyla ve aynı zamanda kurdukları ittifaklarla da dikkat çekmiştir. Hunlar özellikle Çin'in kuzey sınırlarını tehdit ederek Çin'i savunma stratejisini değiştirmeye zorladı. Bunun yanı sıra bazı dönemlerde Çin ile barış içinde ticaret yaparak ekonomik ve kültürel etkileşimde bile bulundular. Hunların Çin üzerindeki bu etkisi Çin'in askeri stratejilerini ve sınır politikalarını önemli ölçüde değiştirdi. Çin, Hun tehditlerine karşı savunma önlemlerini alarak Büyük Çin Seddi'ni güçlendirdi ve kuzey sınırlarını korumak için çeşitli askeri ittifaklar kurdu. Hunların bu baskıları Çin'in iç politikalarında da değişimlere neden oldu ve bu da 5 Hu ve 16 Krallık döneminin dinamiklerini temelden tamamen etkilemiş oldu.
Bu dönemin bir diğer önemli özelliği ise farklı kültürel ve etnik grupların bir arada yaşamasıydı. Tıpkı Çin'in banknotlarında olduğu gibi. Çin kültürü bu süreçte farklı halklardan etkilenmiş ve zenginleşmiştir. Xiongnu, Jie, Xianbei, Qiang ve Di gibi gruplar kendi kültürel özelliklerini Çin'e taşımış ve bu da Çin'in kültürel çeşitliliğini arttırmıştır. Bu gibi etkileşimler Çin'in sanatı, dili ve günlük yaşamını derinden etkileyip yenilemiştir. Özellikle Xianbei halkı bu dönemde Çin'in kuzeyde önemli bir güç haline gelmiştir. Xianbei, Çin kültürüyle kaynaşarak KuzeyWei Hanedanı'nı kurmuş ve Çin'in kuzeyini birleştirmiştir. Bu birleşme Çin tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır. 5 Hu ve 16 Krallık dönemi Çin tarihindeki önemli bir evreyi temsil eder. Bu dönemde yaşanan olaylar Çin'in siyasi ve kültürel evriminde derin izler bırakmıştır ve bırakmaya da devam etmektedir. 5 Hu'nun etkisi ve 16 ayrı krallığın varlığı, Çin'in birleşik bir devlet olma sürecindeki zorlukları ve mücadeleleri bize yansıtır. Bu tarihi dönem Çin tarihini anlamak ve değerlendirmek için kritik bir noktadır. Bu ilginç dönemi incelemek benim için gerçekten de büyük bir keyif ve gurur verici oldu. Eğer bu tür tarihi içeriklere ilgi duyuyorsan lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Başka konularda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.